<laughs> Aa, telefonum çalıyor. Alo? Merhaba. Evet. Ha, tabii ki gelirim. Tamam, hemen hazırlanıp çıkıyorum. Hoşça kal. Arkadaşım beni parka çağırıyor. Hemen gitmem gerekiyor. Ah, yağmur yağıyor. Oh, şemsiyemi almam lazım. Evet, hemen gidip oyuncak odasından şemsiyemi alayım. Ya olamaz. Oyuncak odamı dağınık bırakmışım. Şimdi aradığımı nasıl bulacağım burada? Of, her yer karman çorman. Önce buraları toplamalıyım. Ondan sonra şemsiyemi bulmalıyım. Nasıl da dağıtmışım böyle buraları. Of. Bebek arabası. Sanırım seni buraya koysam iyi olacak. İnanmıyorum. Mama sandalyesi ve bebeğim. O da yerlerde. Toplar bile her yere savrulmuş. Bu kadar şeyi nasıl toplayacağım? Of, Özlem, nasıl dağıttın buraları bu kadar çok? Kaybettiğim pijama maskelilerim. Buldum. İşte oldu. Hayvanları topladım bile. Şimdi sıra yerde kalan diğer toplarda. İnanmıyorum. Prenses şatomu bile yerlerde bırakmışım. Hemen toparlamalıyım. Nereye koysam, nereye koysam. Ah, buldum. Hemen şuraya koymak istiyorum. Of, çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Bunların hepsini nasıl toplayacağım? Arkadaşımın yanına geç kalıyorum. Ah, acaba Selena gibi küçük bir sihir yapsam odam birdenbire toplanır mı? Ne dersiniz oyuncaklarım? Ah, hadi başlayalım o halde. Heh.
Ah, olmadı. Buldum. Acaba elimi mi şaklatsam? Evet, evet. 1, 2, 3 ve... İnanamıyorum. Her şey yerli yerinde. Şuraya bak. Her şey düzenli bir şekilde olmuş. Barbie'lerim. İnanmıyorum. Yaşasın. Sihirim işe yaradı. Ama şemsiyemi yine bulamıyorum. Nerede olabilir? Ah, buldum. Kesin renkli topların içinde. Hadi o zaman oraya bakalım. Kesin burada. Aha. Topların içinde olmalı kesin. Çünkü odada başka bir yerde yoksa kesin burada bir yerde karışmış olabilir. Buldum. İşte burada. Canım şemsiyem. Artık arkadaşımın yanına gidebilirim. Yaşasın! Hello Kitty'li şemsiyemi buldum. Artık dışarıya çıkabilirim.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped.